Ben bu ara biraz sıkıştım da bana bir beş yüz lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorsun kankacığım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım Instagram alemi ne yapıyor? Ömer benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz güvenme şu insanlara.
Öyle.
Bundan sonra güvenmeyeceğim kimseye valla.
Ha şey, güvenmeyeceğim demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım.
Doğru. Herkes aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi, adamı alenen salak yerine koydular.
<laughs> Evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hatta dalak olabilirsin ama patlamazsın mesela.
Ya dellendirmeyin beni Nil. Hadi bir git gözünü seveyim dağ tepe gez, telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum, bana bak bana.
Bilemem ben kimseye, e kimseye, kimseye, kimseye.
Kimseye güvenme. Hay Nil'ine de kekine de ya. Apandisit o, dalak değil zaten. Tüh lan vallahi keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelirsin, gene çıkarız eve. Ne vakit? Çıkamayız lan vallahi çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadıcım, ne yaptın bakalım lan?
O.
Hoş geldin Hüseyin. Gel seni ev arkadaşlarımla tanıştırayım gel.
Ya Sadıcım ola ben de kazandım okulsun burada lan.
Beyler, e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım, o da burayı kazandı. Bir ziyarete gelmiş.
Ne yaptınız gençler?
Hacı niye bağırıyor arkadaşım?
Ne lan oldu, ayıp ettik lan.
Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık. Selam hacı, Cenk ben. Bora ben, memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi, ben ona etrafı gezdireyim. Hadi Hüseyin. Ha gezeceksek madem üstümü falan değişemem. Kirli pasın yoldan geldim biliyor musun?
Aga bindallısını giyecek herhalde.
Bindallı kadınlar giyer lan, bu saf yolum ya.
Cevap verme Hüseyin, hadi boş ver.
İroni yaptım moruk ya.
Ha ironi he, demir demek İngilizce biliyorum.
Sen müzik mi çalıyorsun lan?
Hadi Hüseyin gidelim buradan.
He müzik çalıyor. Keklik türküsü biliyor musun?
Biliriz.
Çal o zaman kardeşliği. Bu ne oğlum ya? Ben diyete başladım, böyle olmuyor.
Hacı zor böyle be. Ne yapacağız?
E zor tabii kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım bak nasıl alışacağız.
Etraflarını sarın beyler. Kaldır elleri sen de. Kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor lan? Hop hop. Şşt.
Hadi kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz?
Ne oluyor hacı?
Ne?
Ha?
Soru sorma kardeşim, açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır ellerini.
Değerli iş organlar, düzensizliği bozmaya yönelik faaliyetlerinizden dolayı yönetime el koyduk. İkinci bir emre kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır. Hain puştlar. Şimdi de Anadolu'dan türküler.
Ya o kadar türkü var. Pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah. Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin. Bir tanem alışverişten sonra yemekli gelmiş. Acıkmış mı benim bir tanecim? Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? Ya hamburger yiyelim mi? Ne zamanlarını yemedim. Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya, hadi gidelim seni giydirekler. <laughs> Derduş. Allah Allah, sen niye böyle davranıyorsun? Gelsene bir içeri. Aşkım sen niye böyle dışarıda garip davranmaya başladın? Aa, istemeden üzmüş müyüm ben bir tanesini? Tamam dikkat ederim. Hadi gel. Hadi bebeğim. Allah Allah, ben büyüttüm herhalde çok. İyi misin bir tanesi? Aga bu parfümü az sık be. Ne biçim sıkıyorsun? Kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var. Çıkınca sana bir şey oluyor. Gelsene mi? Gel gel. Tam eşikte dur şimdi. Kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap ver, tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco. Çok uzun be üç saat ha. Aa, bu kapıda hakikaten bir şey var ha. Lan ne taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen, kapı tane bir mi yaptı?
Abi şu tuş ne işe yarıyor biliyor musun?
Bilmem ki ne işe yarıyor?
Bütün televizyon sesini kapatıyor.
Oo, nasıl biliyor benim oğlum abisi ya? Vallahi böyle giderse seni geçecek ha.
Aferin bak nasıl abisini geçecek vallahi senden iyi olacak bir çocuk kesin.
Aferin o.
Abi peki balinalar neyle beslenir?
Balinalar küçük balıkları falan yiyordur.
Hayır, plankton.
Oo, ne çok şey biliyor, görüyor musun abisi bak nasıl cayır cayır vallahi abisini nasıl düşüyor benim oğlum değil mi annesi?
Of of of, nasıl cayır Peki su kaç derecede kaynar?
Su yüz derecede kaynar.
Evet ama deniz seviyesinde.
Lan aslan torunum Allah abisini döşedi ışlandım lan, nasıl cevabı ışlandım.
O da oğlum torunum maşallah benim kızım.
Benim abisine abisine kapak kapak oldu be. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır?
Bilmiyorum baba.
Hadi bir ve sıfır olacaktı yavrum, ne oldu? Hadi bakalım hepinize taka taka tak keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu, hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu beş yaşında çocukla silik yarıştırmaya sen? He? Evet, sekiz yüz elli lira, dört taksit yapıyorum.
Hayır, tek geçelim.
Ha, tek geçeyim.
Evet.
Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim?
beş yüz seksen üç.
Birader bir müşteri geldi. Üf, sekiz yüz elli liraya tek attım. Kanka sende numarası var mı? Versene, bize de verir belki. Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme.
Saçmalama, söyler miyim be?
Alo iyi günler. Sub-Zero su arıtma sistemlerinden Elif ben. Bir kampanyamız var ama.
Teşekkürler, düşünmüyorum.
Oldu peki, teşekkürler, iyi günler. İyi günler. Kanka sen yarın ara. Vallahi beraber olduğumuzu anlayacak bak, yapmayın ya. Obur Tobur Çipra Çiftliği. İlgilenir misiniz?
Nasıl yani?
Ne diyeyim lan? Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim. Çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz?
Pardon, numaramı nereden buldunuz?
İyi günler. Oh, valla çok korktum lan, kapattım.
Müsaadeniz olursa ben kendisine bir bayram mesajı göndermek isterim.
Valla ben bir daha arayacağım. Kanka arama, gözünü seveyim arama. Vallahi anlayacak ya. Aa, attığın S M S'in ekranını alıp Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye.
Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman. Benim başım yanmasın.
Abi niye beni söylüyorsun? Ben ne yaptım abi?
Şey desin, umumi tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. Hı.
Ya baba baksana. Baba kız ne güzel eğleniyorlar. Biz de çekelim mi böyle dans?
Ben bilmiyorum ki ya, ben ne söyleyeyim yani.
Ya hadi hadi çok keyifli görünüyor. Hadi ne olur ne olur lütfen hadi hadi. Baksana.
Ama baba izlediğimizde öyle yapmıyordu. Baştan yapacağız anne hadi.
Tamam olacak bu sefer hadi hadi.
Ama baba gülüyorsun ama içten gülmüyorsun ama. Tekrar yapmamız lazım.
İki dakika müsaade eder misiniz? Aa, borçluyacağız çocuğuna da dans adam lan. İçten gülüyorsun ne lan? Nuri'nin yeteğinden mısın? Hadi. Bu sefer oluyor yapıyoruz.
Tamam bu çok güzel oldu anne. Tamam kaydet.
Oh şükür olsun.
Tamam tamam. Aa ben kaydete basmamışım.
Aa, boşanıyoruz çocuk da sende kalıyor Allah belanı.
Hmm. Ya anne hadi servis bekliyor. Hadi geç kalacağım. Tamam oğlum hadi. Hazır piknik çanta. Hadi yemin törenine geçelim gel.
Ya of anne hadi. Serviste, piknikte ve her yerde
Servisten. Piknikte ve her yerde.
bana emanet edilen
Bana emanet edilen
çatal, bıçak ve borcamı
çatal bıçak ve borcumu
başkasınınkiyle karıştırmayıp
başkasıyla karıştırmayıp
tam ve eksiksiz geri getireceğime,
tam ve eksiksiz geri getireceğime,
oyun ve eğlencenin gafletine düşmeyip
gafletle
onları canım pahasına koruyacağıma,
onları canı pahasına koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
and içerim. Hadi iyi eğlenceler olun.
Tamam hadi bay bay, akşam görüşürüz.
Ve salak sepeti unuttun. Lan kime güveniyoruz ya?